Değerli Sat yedi Türk izleyicileri merhaba. Kusursuz Plan programına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine ikinci mezmurdan ayetler paylaşmaya devam edeceğim. Çünkü daha önceki programlarda bahsettiğim gibi ikinci mezmur ayet ayet paylaşılması gereken, ayet ayet peygamberliklerin yerine geldiği bir mezmurdur. Ve bir yoruma göre de Davut ikinci mezmurda İsa Mesih'in Taç giyme törenini yazmıştır. Bakın ne kadar güzel bir yorum. İşte bizler de bunun eşliğinde, bunun e, yolunda ayet ayet paylaşmaya sizlerle e, ikinci mezmuru devam ediyoruz. Gerçekten de ikinci mezmurda yer alan ayetler daha önce de bahsettiğim gibi bütün mezmurların bir özeti gibidir. Ve ayetler o kadar çok iç içe geçmiştir ki birçok ayet başka ayetlere referans olmakta ve başka ayetlerin açıklanmasında da yardımcı olmaktadır. Aslında bugün okuyacağım ayet de yine çok kısa bir ayettir. E, ikinci mezmurda altıncı ayeti sizlerle birlikte okuyacağım. Ve mezmur ikinci e, bölümdeki altıncı ayeti sizlerle paylaşıyorum şu anda. Ve ben kralımı kutsal dağım Siyon'a oturttum diyor. Bu ayette. Bakın ikinci mezmurun aslında en vurucu ayetlerinden biridir. Çünkü burada Rab bir büyük planın sahibidir. Bunu açıklıyor aslında. Nereden açıklıyor? Çünkü ben kralımı, burada Rab karar vermiştir. Ben kralımı diyor Rabbin. Ben kralımı dediği bir kral var. Ve kutsal dağım, yani Siyon Dağı'ndan bahsediyor. Antlaşma sandığının eski antlaşmada birçok yerde antlaşma sandığının Siyon Dağı'nda olduğunu biliyoruz. Ve kutsal dağım Siyon'a oturttum diyor. Her şeyin üzerinde ben kralımı kutsal dağım Siyon'a oturttum diyor burada. Ve eski antlaşmanın birçok yerinde verilen buyruklarda ya da e, İsrail halkı e, Rabbin isteklerine boyun eğmediği zaman azarlayan, yola getiren, dehşet saçan bir Tanrı varken, şimdi burada kendinden emin bir Tanrı. Ben kralımı kutsal dağım Siyon'a oturttum. Aslında bu ayeti bizler iki bölümde inceleyebiliriz. Burada birinci bölüm kendinden emin, öz yapısı kutsallık olan ve kutsal dağ olan Siyon var. İkinci bölümde de ben kralımı diyen bir Tanrı var.
Şimdi bunlara uygun olarak sizlere yeni antlaşmadan ayetler paylaşmak istiyorum. Son antlaşma olan yeni antlaşmada Matta ikinci bölümde bir ve ikinci ayetleri sizlerle paylaşmak istiyorum. İsa'nın Kral Herodes devrinde Yahudiye'nin Bethlehem kentinde doğmasından sonra bazı yıldız bilimciler doğudan Yeruşalim'e gelip şöyle dediler. Yahudilerin kralı olarak doğan çocuk nerede? Doğuda onun yıldızını gördük ve ona tapınmaya geldik. Bakın, herkesin Yahudilerin kralı olarak bildiği İsa, doğuşuyla hem eski antlaşmanın, ilk antlaşmanın hem de yeni antlaşmanın, yani son antlaşmanın kralı oldu. Bir de kutsal dağım Sion, ayetin içinde geçen cümle budur. Ve daha önce de söylediğim gibi eski antlaşmanın birçok yerinde Sion Dağı'nın kutsallığından bahsedilir. Ama bakın yeni antlaşmada, son antlaşmada Yuhanna sekizinci bölümde otuz dokuz ve kırkıncı ayetler ne diyor? Bizim babamız İbrahim'dir diye karşılık verdiler. İsa, İbrahim'in çocukları olsaydınız İbrahim'in yaptıklarını yapardınız dedi. Ama şimdi beni Tanrı'dan işittiği gerçeği sizlere bildireni öldürmek istiyorsunuz. İbrahim bunu yapmadı. Ve yine Vahiy kitabından üçüncü bölümde yedi ve sekizinci ayetleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Philadelphia'daki kilisenin meleğine yaz. Kutsal ve gerçek olan, Davut'un anahtarına sahip olan, açtığını kimsenin kapamadı, kapamaya, kapayamadığı, kapadığını kimsenin açamadığı kişi şöyle diyor. Yaptıklarını biliyorum. İşte önüne kimsenin kapayamayacağı açık bir kapı koydum. Gücünün az olduğunu biliyorum. Yine de sözüme uydun, adımı yadsımadın. Bakın İsa Mesih yaşamda aramızda yaşadığında insanoğlu olarak bütün vasıflara sahipti. Bir insanoğlu olarak acı çekti, e, başıboş halkı görünce ağladı. E, bazen Yahudilerin e, zulmünden kaçtığı oldu. Bunları hep insanoğlu vasıflarıyla yaptı. Ama mucizeleri yaptığı zaman, dört bin kişiyi doyurduğu zaman, beş bin kişiyi doyurduğu zaman tanrısal özelliklerini, mucizeler gerçekleştirdiğinde tanrısal özelliklerini kullandı. Ama burada bakın ayette ne diyor? Gücünün az olduğunu biliyorum. Burada insanoğlu vasıflarından ötürü diyor. Ama diyor ki yine de sözüme uydun. Ve her kelimesinde İsa Mesih bütün yaşadığı az dönemde insanlara hep babamın işlerini yapmaya geldim. Hep babamın işlerini yerine getiriyorum dedi. Hiç, ve ne diyor? En son sözde ne diyor? Ama yine de sözüme uydun, adımı yadsımadın.
Aslında Philadelphia Kilisesi'ne yazılan bu mektupta gerçek kralın kim olduğu açıklanıyor. Ve Davut'un anahtarına sahip olan kişi, Davut'un soyundan olan ve binlerce yıl sonra, yüz, yüzlerce yıl sonra aramızda yaşayarak kendisine iman edenleri kurtaracak olan İsa Mesih'tir. Değerli Sat yedi Türk izleyicileri, Kusursuz Plan programının sonuna geldik. Rab hepinizi bereketlesin.